Çabuk buraya gelin. Çabuk, sessiz sessiz. Ne oldu Gıgı? Bak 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 abi nasıl sessiz sessiz yürüyor. Muhammed Eren. Az dur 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 Muhammed Eren dur, çabuk çabuk az bekle. Neden bu kadar sessiz geliyorsun? Tung Tung'u mu gördün yoksa?
Hayır, kapı ormana gittim.
Ormana gideceğiz. Kaplanlardan mı gizli gizli yürüyeceğiz?
Ama gerçekten.
Nasıl sessiz sessiz yürüyeceğiz? Göster arkadaşlarına. Bu tarafa dön. Bu tarafa doğru yürü bir de sessiz sessiz. Of, parmak ucunda yürü bir de. Arkadaşların görsün. Of, Muhammed Eren ne kadar sessiz yürüyorsun öyle ya. Çok sessiz bir yürüyüş yaptın. Gıgı'ya bak, Gıgı'ya. Gıgı da çok sessiz yürüyormuş. Hadi bu tarafa doğru gelin bir de sessiz sessiz. Hadi. Kaplanlar duymasın ama sesinizi. Tung tung sahur da duymasın.
Gelin gideceğiz.
Muhammed Eren çok sessiz ol. Tung tung gelebilir.
Gelin haydi gidelim, kapat video.
Nereye gideceğiz?
Ta oradaki ormanın yerine.
Ormanın yerinde ne yapacağız?
Burada.
Buradaki ormana mı gideceğiz?
Evet.
Bakın arkadaşlar, çok büyük bir orman var.
Ama nasıl gideceğimi biliyorum ben.
İçinde camararlar var.
Bak oradaki oradaki merdivenler nereye gidiyor göster.
Buradaki merdivenler ormana iniyor oğlum.
Evet.
Bak ben sana bir şey diyeceğim Muhammed Eren.
Burada.
Çok iyi dinle ama beni. Muhammed Eren, sana kötü bir haberim var oğlum.
Evet söyle.
Neyi biliyor musun? Biz bu ormana gideceğiz ya. Bakın bakın bakın. Bu ormana gideceğiz ya. Bu ormanın içinde aslan var, kaplan var, tung tung sahur var.
Ya hayır öyle şey.
Var var, vagli vagli var.
Ya hayır.
Hatta çiğ Sonic bile var Gıgı.
Ya hayır öyle söyleme. Hayvan söyle.
Muhammed Eren, hatta başka bir hayvan daha var ama sen ondan gerçekten çok korkuyorsun. Hangi hayvan biliyor musun? Tiyeş.
Hayır onlardan.
Tiyeş.
Ondan korkmuyorum.
Dinokris.
Onlar benim dostum.
Ya Dinokris de mi senin dostun?
İlk yok, ilk yok.
Sen Dinokrislerden korkmuyor musun?
Giderim gel baba.
Kutluyor.
Bebek dinozorlar varmış biliyor musun Muhammed Eren bu ormanın içinde?
Ya onları sevmiyorum. Yumurta seviyorum.
Kutluyor.
Dinozorun yumurtasını mı seviyorsun?
Hayır başka yumurtalar.
Kutluyor.
O zaman gel bak ben sana başka yumurtaların nerede bulabileceğimizi anlatacağım. Şimdi bak Muhammed Eren, karşıda pembe evler var. Bak şurada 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 şurada. Görüyor musun? Gördün mü bak tam şuralarda evler var.
Evet.
Bak o evlerin aşağısında odunluk var. O odunluklarda renkli renkli yumurtalar var biliyor musun?
Giderim geri.
Ama nasıl gideceğimizi tarif edeceğim. Gel gel. Bak ilk önce Muhammed Eren seninle birlikte bir plan yapmamız lazım. Biz bu ormana gireceğiz ama bu ormanın içerisinde aslan var, kaplan var, tung tung sahur var.
Baba.
Ondan sonra vagli vagli var.
Giderim yürüdüğüm gibi giderim.
Tamam, senin yürüdüğün gibi gideceğiz ama plan yapmamız lazım. Yol haritası çizmemiz lazım. Nasıl yapacağız biz bunu?
Bence oradaki tuğlanın üstünü çizerim.
Hangi tuğlanın üstünü çizeceğiz?
Bak yerdeki beyaz.
Beyaz tuğla. Bakın burada beyaz tuğla var. Onun üzerinden yol haritası çizeceğiz ama bak Muhammed Eren ileride.
Kalem yok.
Tamam bak bir dinle. Ben sana tarif edeceğim. Tarif edeceğim. Şuradan gideceğiz, buradan gideceğiz. Bak yolun o şu tam bak dağlar böyle aşağı doğru iniyor. Gördün mü Muhammed Eren? Parmağımla gösteriyorum. Bak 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 bak.
Evet.
Oradan aşağı indiği zaman orada bir tane nehir var. Nehir biliyor musun ne olduğunu?
Ne? Biliyorum.
Nehirin Evet, balıklar var.
Balıklar var ya içinde. Bak.
Balık var, balık balık. O nehirin içinde de köpek balıkları var, biliyor musun?
Bak.
Ya gıgımızı orada yakalayıp yerseler?
Eline tutarım ben de hemen koşarım.
Sırtını alman lazım. Sadece elini tutman olmaz.
Sen, sen yaparsın.
Bak şöyle yapacağız o zaman. Seninle birlikte takım çalışması yapacağız. Sen, ben ve Gıgı.
Bir de arkadaşlarım.
Bir de arkadaşlarım bizi izleyecekler, tamam mı? Sen Gıgı'yı, bak Gıgı senin sırtına binecek.
Kamda bir şey görürseniz söyleyin hemen.
Tamam. Şimdi bak.
Hayır, ben senin sırtına bineceğim, o da benim sırtıma.
Bak şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Gıgı senin sırtına binecek. Sen de benim sırtıma bineceksin. Ondan sonra oradaki nehirden yüzerek geçeceğiz böyle, tamam mı?
Ama sen seni girerseler köpekler.
İşte yememeleri için arkadaşların da bizi izleyecekler. Kanalımıza abone olacaklar.
Ama ama suyun suyun içinde telefon bozulursa
Bildirimleri açacaklar. Sonra bize güzel bir düşünce. Onun için de bir plan yapmamız lazım. Telefonu acaba poşetin içine mi koysak Muhammed Eren?
poşetin içine de su girer.
O zaman bir tane su geçirmez bir çanta alalım seninle.
Ama o da sular, köpek balıkları onu yiyecek. Telefonda köpek balığın karnında kalır.
O zaman buldum, buldum, buldum. Aklıma çok güzel bir fikir geldi Muhammed Eren. Nasıl yapacağız biliyor musun? Giderken ilk önce kasaba uğrayacağız.
Ay.
Kasaptan bir kilo et alacağız, tamam mı? Etin, etin kilosu da şu anda bayağı bir pahalanmış Muhammed Eren.
Ay annem.
altı yüz yedi yüz lira civarı bir fiyatı var. Etin kilosu çok artmış. O yüzden biz yarım kilo alalım. Bir kilo bizim belki paramız yetmeyebilir. Yarım kilo et alıyoruz Muhammed Eren. Sonra onu bir poşete koyuyoruz. Yanına da birkaç tane kemik isteriz. Kemik de koyarlar. Sonra nehrin içine atarız önceden. Köpek balıkları onu yerken Gıgı senin sırtına biner. Sen de benim sırtıma binersin. Ondan sonra birlikte nehirden yüzerek karşıya geçeriz.
Anne kimin sırtına biner?
Renkli renkli yumurtaları keşfederiz birlikte.
Anne kimin sırtına biner?
Annem bizi beklesin bence. Yumurtaları alıp geleceğiz ya, renkli yumurtaları.
Aa, aa hayır.
Ormandan geçeceğiz, nehirleri aşacağız.
Annem gitsin alsın yumurtaları. Biz de köpek balıklarının yumurtasını alalım bence.
Kö- köpek balıklarının yumurtası mı?
Evet.
Köpek balıkları yumurtlamıyor ki oğlum.
Tavukların yumurtası.
Tavukların yumurtasını alırız. Köpek balıklarından da ne alabiliriz acaba ya? Muhammed Eren, bence onlar çok güzel yemeklerle besleniyor ya. Senin de zaten balıkla beslenmeye ihtiyacın var. Belki onlar hamsi balıklarından yakalamıştır. Hamsi balıklarından bir kilo alırız.
Aa baba bir şey söyleyeyim. Yolda giderken köpek balığı yumurtası görmüştüm.
Köpek balığı yumurtası mı gördün?
Hatırlamıyorum.
Aa, hatırladım. Şöyle vida gibi olan spiral.
Hayır, hayır.
Spiral köpek balığı yumurtası.
Hayır, denizde var.
Tamam, ben anladım senin dediğini. Onun içinden bebek köpek balıkları çıkıyor değil mi?
Yes.
Hem de en bebeklerinden değil mi?
Evet.
Peki bebek köpek balıkları bize zarar verir mi acaba? Onların dişi var mıdır?
Vermez, büyüdüğünde bize sahiplendiğimizde zarar vermiyor.
Vermezler değil mi?
Evet, evet.
Muhammed Eren, peki Gıgı senin sırtına binecek ya, onu bağlamamız gerekir mi sence?
Hepimizin bir araba alması gerek.
Emniyet kemeri takmamız lazım değil mi?
Evet, arabayla gider bence.
Arabayla mı gidelim? O da güzel fikir ama arabayı nasıl nehirden geçireceğiz yüzerek?
Ben camları kapatırız, her yeri getiririz.
Ya öyle mi yaparız? Güzel fikir aslında.
Evet, buraları da kilitleriz.
Güzel fikir. Muhammed Eren gel. Çabuk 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 çabuk. Yetiş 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 yetiş. Muhammed Eren hemen gitmeden önce arkadaşlarına bir şeyler söyle.
Arkadaşlar, ağaca bakın, o kadar büyük yumurta görürseniz burada bize yorumlara yazın. Gördüğünüzde sizi seviyorum. Kalp atacağım. Ben ortadan kayboluyorum.
Kalp.